Ebu Bekir İbni Abdirrahman anlatıyor. Bir kadın Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a gelerek, ben hac etmek için hazırlık yapmıştım. Bana bir mani arız oldu. Ne yapayım? Ramazan'da umre yap. Zira o ayda umre tıpkı hac gibidir buyurdu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselama hangi hac daha eftaldir diye sorulmuştu. Yüksek sesle telbiye getirilip kurban kesilerek yapılan hac diye cevap verdi. İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretleri anlatıyor. Akra İbnül Habis radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselama hac her sene midir, ömürde bir kere midir diye sordu. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir keredir. Fazla yapan nafile olarak yapmış olur diye cevap verdi.